Çekirdek ne demektir? Mazi istikbale taşıyandır. Bizim bahçedeki armut ve şeftali hatırımda. Senin kafanda kaldı mı? Senin kafan neydi? Levh-i mahfuzun bir cilvesi. Yani gölgede kalmışsa aslı kütükte yok mu şimdi? Evet, koca bir ağacın bir derece ruha benzeyen programını ve kanunu teşekkülatını bir nokta gibi en küçük çekirdekte derc edip muhafaza eden bir Zat-ı Hakim-i Zülcelal, Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz, Cennet, Cehennem, Cebrail, Mikail, İsrafil, Alem-i Şehadet, dünyada ne varsa hepsi hayatla yaratmış. Ruha takılmış. Yani o şecere-i hilkatin her şey hayattan yaratıldığına göre bu hayatı da ruha takmışsa ruh bütün kainata maddesine hakim demektir.